Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, Abdullah Öcalan'la müzakere sürecini Zafer Partisi'nin engellemediğini söyledi. Dün akşam Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde Adalet Mülkün Temelidir Derneği ve yirmi birinci Yüzyıl Türkiye Enstitüsü tarafından düzenlenen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Öcalan Komisyonu Ne Yapıyor paneline Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ve Müstafi Tümamiral Profesör Doktor Cihat Yaycı konuşmacı olarak katıldı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Anadolu'yu şehir şehir dolaşarak süreci anlatmaya devam edeceklerini söyledi.
Tabii P K K şikayet ediyor. Diyor ki Pervin Buldan, Ümit Özdağ, Zafer Partisi süreci engelliyorlar. Ve Sezai Temelli, P K K'nın sözcüsü, Belçika'daki sözde filozofları Zafer Partisi süreci engel oluyor diye açıklamalar yapıyorlar. Bu doğru değil. Süreci Zafer Partisi engellemiyor. Süreci Türk milleti engelliyor. Türk milleti hayır diyor. Türk milleti devletimi parçalatmam, Anadolu ve Trakya üzerinde operasyon yaptırtmam diyor. Biz de Anadolu'yu şehir şehir dolaşarak nasıl bu sürecin perde arkasını anlatıyorsak, bundan sonra da Anadolu'yu şehir şehir dolaşarak bu süreci anlatmaya, Türk milletine kurulan tuzağı ortaya koymaya devam edeceğiz. Şimdi dört Ocak'ta DEM Partisi bir toplantı, miting yapacakmış. Öcalan'a özgürlük mitingi Diyarbakır'da ve bu miting konusunda Devlet Bahçeli'ye sorulduğunda Devlet Bahçeli de gayet normal yapsınlar demiş. Ben aslında dört Ocak'taki Diyarbakır'da DEM'in yapacağı mitingi çok önemli görmüyorum. Esas önemli olan ne biliyor musunuz? Zafer Partisi'nin Diyarbakır'da yapacağı panel daha önemli. O zaman görüşeceğiz.